Koç Holding'in milyarder başkanı olan Ömer KOÇ kimdir? Bölüm 2. Türk medyasından uzak durmayı tercih ettiği için sessiz milyarder lakabını alan KOÇ, 96 yılında holdingin Enerji Grubu Başkan Yardımcılığını, 2000 yılında ise Enerji Grubu'nun başkanlık görevini üstlendi. 2016'daki görev değişimine kadar yılın büyük bir bölümünü İngiltere'nin başkenti Londra'da geçiren Ömer Bey, Baudelaire, Proust ve Balzac'ın orijinal imzalı eserleri de dahil 19 ve 20. yüzyıl Fransız ve İngiliz edebiyatının önemli yazarlarının bulunduğu devasa bir kitap arşivinin de sahibidir. 2004 yılı itibarıyla Koç Holding'in yönetim kurulu üyeliğine, Mayıs 2008'de ise yönetim kurulu başkan vekilliğine getirildi. Aynı yıl Türkiye'nin en büyük şirketi ve sanayi kuruluşu olan ve ülkedeki tüm rafineleri bünyesinde toplayan Tüpraş'ın yönetim kurulu başkanı olan KOÇ, 2016 yılında abisi Mustafa Koç'un ani vefatıyla boşalan Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanlık görevini üstlendi. Bu görev ile